Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, yarın on dört Mart Tıp Bayramı. Ülkemizde modern tıp eğitiminin başlangıç tarihi. Aynı zamanda on dört Mart bin dokuz yüz on dokuz İstanbul'u işgal eden düşmana karşı tıp öğrencilerinin ve doktorların protestosunun yıl dönümüdür. İktidar ve bürokrasinin yandaş sendikayı da yanlarına alarak kurdukları şer üçgeni sağlık çalışanlarında bayram kutlayacak hal mi bıraktı? Torba yasa üretim merkezine çeviren iktidar, mevzu sağlık çalışanları olunca bugüne kadar kılını bile kıpırdatmadı.
Hükümetin değil, devletin memuru. Hükümetin değil, devletin memuru.
İşte böyle bir düzenin kurulduğu ortamda doktorundan hemşiresine, ebesinden A T T'sine, sağlık memurundan hizmetlisine kadar herkes yandı, herkes hak kaybı yaşadı, herkes mutsuz oldu. Son yapılan toplu sözleşmede mücadele dururken, müzakere devam edecekken memur sen hemen imzayı attı. beş yüz bin sağlık çalışanın toplu sözleşmeyi zararla kapatmasına neden oldu.
Hasta, müşteri, hastane, ticarethane.
Arkadaşlar, bu kanunla özelde çalışanlar devlet memuru yapılırken her ne hikmetse devlet kurumlarında hizmet veren kamu dışı aile sağlığı çalışanlarına, vekil ebe hemşirelere ve dört C'lilere bu hak tanınmadı. Yüz binlerce sağlık çalışanı atama beklerken onlara yine kayıtsız kalındı. Sağlıkta iş gücünü ithal sağlık çalışanı ile karşılamaya çalışan bir zihniyet ortaya çıktı. Hizmetliler sınavla yeterliliklerini ispatladıkları halde memur yapılmadı. Yıpranma payı, lisans tamamlama gibi sağlık çalışanların beklentileri yok sayıldı. Beklentilere kayıtsız kalındı. Çalışma hayatını zehir ettiniz. Bari emekliliği sefil etmeyin. Döner sermayeleri emekliliğe yansıtın.
Talebini ilettik, hep bahaneler üretildi. Biz sağlık çalışanları olarak artık oyalama ve göz boyama ustalarına gereken dersi vermeliyiz. Sağlık çalışanlarının sorunlarının çözüldüğü, adil ve huzurlu bir çalışma ortamının tesis edildiği günleri görmek istiyoruz. Önüm, önümüzdeki dönemlerde çok zor gözükse de biz de bir gün inşallah ama inşallah on dört Mart'ı bir bayram gibi kutlarız diyoruz. Çağrımıza ve isyanımıza kulak, kulak verilmediği, sorunlara çözüm bulunmadığı takdirde hizmet üretmekten kaynaklı demokratik hakkımızı kullanıp ileriki tarihlerde iş bırakma eylemleri yapacağımızı ilan ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum ve teşekkür ediyorum.
Müşteri, hastane, ticarethane. Hastalar,
müşteri, hastane, ticarethane.
Bize bayramı zehir edenlere hakkımızı helal etmiyoruz. Akif diyor ki, aslını gizleyemez insan, giydiği kaftanlarla, bilmez ama kendini kandırır, söylediği yalanlarla.